Çoğumuz bilir. Baykuşlar bizim örf ve adetlerimize ve büyüklerimizin anlatmasına göre makbul bir hayvan değildir. Eskilerin baykuş bir dama konduysa mutlaka bir cenaze çıkar veya baykuşun konduğu evde mutlaka kıtlık olur muhabbetlerini biliriz. Kısacası bizim adetlerimize göre boş ve harabe, viran olacak ev veya memlekete baykuş konarmış. Oysa hiç de bildiğiniz gibi değil. Baykuşu bakın sahabeler nasıl aktarmış. Sahabe-i güzinden Kabel Ahbar radıyallahu anh Hazreti Ömer'e, "Ya Ömer, kimsenin bilmediği bir şey nakledeceğim sana. Bunu peygamber kitaplarından okudum. Oldukça gariptir." Hazreti Ömer, "Söyle bakalım ya Ka'b." Bir gün Süleyman aleyhisselamın huzuruna bir baykuş geldi.